Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi tam on yıl önce dün yedi Şubat'ta efsanevi gitarist Gary Moore'u kaybettik. Allah rahmet eylesin, süper gitaristi ve efsane şarkılar bıraktı. Onun için bu canlı yayında bu akşam saat sekizde A E Müzik Antalya YouTube kanalında yapacağımız canlı yayında Still Got The Blues parçasının orijinal akorlarını mı size göstereyim? Yoksa caz gitar serisine başlıyorum. Caz akorlarının nasıl basıldığıyla ilgili bilgiler mi vereyim? Neden caz gitar akorları diğer akorlara göre farklı gibi. Hatta bir iki tane de caz gitar akoru gösterebilirim. Mesela majör akorlar ama caz versiyonu. Ya da işte majör akor, majör yedi akor caz gitar tarzında nasıl basılıyor? Aşağıya yorum olarak yaparsanız ona göre hazırlık yapıp canlı yayına öyle gireriz. Bu akşam saat sekizde A E Müzik Antalya YouTube kanalının canlı yayınında görüşmek üzere. Görüşürüz.